Göksun'dan gelen bütün misafirlerimize 163. geleneksel Bahar Bayramı Osman Bahar Bayramı'na hoş geldiniz diyorum. Umarım güzel bir gün geçiririz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Muhterem kardeşlerim, Selim Başkanımı, belediye başkanımızı konuşmaları için mikrofona davet ediyorum.
Evet.
Bu arada hatırlatıyorum.
Şamil. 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 Şunu şöyle tut diyelim. Bu devlet malı bak, TRT bir şey olmasın buna.
Vurmayın, abi,
Şöyle dur, durun, girmeyin.
Böyle vurmayın, hatta.
Şoföre vurmayın bak, kanka olur ha.
Vurmayın. Toprağa vurmayın bak. Benden gelen, ben çift süreceğim diyen kardeşlerimiz varsa böyle mikrofona doğru gelsinler.
Yaşar abi, kusura bakma Yaşar abi. Yaşar abi. Yeter.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tüm İslam alemine inşallah.
Sayın misafirlerimiz, arkadaşlar, lütfen daha önce de bu tezekle taş atma yaralamalar olundu. Lütfen bu konuda biraz daha duyarlı olalım.
85 55 plakalı araç sahibi.
Sana start veriliyor arkadaşlar. Sahayı boşaltalım lütfen. Evet, hizaya gel abi. Evet. Haydi. Başla. İki tur. İki tur, dört nal yapman beyler. Vay maşallah, vay maşallah. Akabinde bak geliyor, sahaya inmeyelim kıymetli misafirlerimiz lütfen. Parayı tutturun arkadaşlar. Hadi jokeylerimize maşallah bir alkış. Devam, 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 devam. Vay maşallah. Hadi yarış hazır olsun arkadaşlar. Devam, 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 devam. Al.
Öncelikle İsa kardeşime bu canı gönülden isteği için teşekkür ederim. İnşallah elimizden geldiği